Selamünaleyküm.
Başkan efendim böyle.
Selamünaleyküm. Ne var ne yok?
Merhaba.
Nasılsın?
Falan.
İyisin?
Sağ ol, Allah senden razı olsun.
Gel.
İlker görme engelli o. Eşi de bu şekilde. O da eşi de Mustafa Bey.
Bunu yıkarsa gene bir
Bunu yıkarsak yapamazdık. Söyleyeyim sana. Ruhsatsız bina yapamıyoruz çünkü. İlla yukarı mı çıkacak?
He.
Gel.
sen ruhsatsız bana vereceksin.
Ferdi.
Adı kim nerede?
Bizim çocukları da göçereyim. Bizim için.
Vallahi başkana bana yardımcı olursa
Satırsak bize bir kata.
Kaç para eder burası?
40 lira.
vallahi bilmiyorum 40 derler.
Eder mi 40 kağıt ya?
Aşağı maaşı.
O geçim
Sen mi?
Özürlü maaşı.
Sen mi?
İkisi.
İkiniz de alıyorsunuz. Ha? Satak biz. Ben size bir tane 1+1 ev vereyim.
Tamam.
Kaloriferli, aklı başında gerçek insanca
Tamam.
Tamam.
Tamam. Yakın olsun ama ben kilim sirke.
banyosuyla banyo.
Meraş'ta olsa
Merve şehirde değil. Girin evlerde.
yıkak orada uzak ben
Tamam, Şirin evlerde daha iyi olur.
Ha.
Ha.
daha iyi olur.
Nizip yolunda ne?
Yani kilim sirkelemeyeyim de
Ha? Şeyde, çimentonun ilerisinde.
Çay çimento fabrikası ilerisinde.
Ha. Ha.
Ha.
kilim sirkeleme işte kardeşlerim geri yardım ediyor.
O da iyi olur.
Yani ev işte.
Ne kilim silkeleme?
Ha?
Artık apartmana geçireceğiz. Seni kilim silkeleme falan yok.
Hani valla.
Ev keşke satılsa valla.
Antep
Ben yapamıyorum artık.
Onun için rahat etmen lazım.
Bunlar gelecek dedi gidin.
Sen uşaklarla görüş, eğer bu 1+1'lere gidin bir bakın, bir ara gösterin siz. Tamam mı?
Tamam.
Olur başkanım.
Götürün bir gösterin. Kafasına
Allah razı olsun. Yani sen bize yardımcı olursa iyi olur.
Başımdan gözüm üstüne.
Allah razı olsun. Vallahi işte ben dedim, bizim ev bozuldu, plansızdır.
Mesela bir razı olsun işte.
Allah razı olsun. Allah başkana razı olsun. Allah şey kaza bela vermesin. İnşallah bir daha iyi olur.
Memnun musunuz başkanımızdan?
He?
Hayır.
He?
Başkandan memnun musun?
Memnunsun ya. Nasıl memnun değilim?
Tamam.
Allah razı olsun. Çok memnunum.
Tamam, teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Evet. Evet ablacığım, başkanım sizi ziyaret etti.
Hayır, sağ ol, Allah razı olsun. Devlete çok razıyım. Memnun. Başkan da Allah da sözümü şey etmedi, geldi bizi ziyaret etti.
Allah devlete ziyan vermesin.
Çok, çok memnun oldum.
Devlete devlet olmasa biz de olmaz.
Çok razıyım Allah. Ne bileceğim işte ben hiç yürümeyeyim, ben şey hiç tutamayayım, ben de işte bizim eve bir çare bulun, şeyi bulun. Ne?
Daha önce başkanımızla görüştünüz, davet mi etmiştiniz?
Evet, Cuma günü Sağlık Hoca'ya gittim. Sağlık Hoca'dan dedim ki ne? Bu araba dedim belki belediyenin dedim. Aç bir görüşüm de başkana görüşüm kendi yanıma gelsin.
Görüştün mü orada?
He.
Ha, oraya görüştü yok.
He.
Davet mi ettin eve?
Evet. Dedim hadi bir gün gel bizim eve davet et.
Ha, ben daha
Ha, bizim eve bak dedim. Evet şey nasıl durumu nasıl bir kere bizim eve de bakın.
işte bizim ev düzensiz ya.
Sağ ol, Allah razı olsun devlete.
Ben de belki bize
Utanın bak kız. Kızlar ha böyle takdir alıyor. Siz?